Evet arkadaşlar, Oğuzhan Ailesi kanalına hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar bizim buzdolabımız Vestel. Şimdi başlıkta da gördüğünüz gibi kötü bir koku geliyorsa, işte buzdolabımız su sızdırıyor gibi düşünüyorsanız bu işlemi yapmanız gerekiyor. Bizler de bunu daha yeni fark ettik. Değişik videolar izledik, işte makaleler okuduk ve şöyle bir şey gördük. Buzdolabının arka kısmında arkadaşlar, şu şekilde gösterir misin canım? Buzdolabının arka kısmında bizde Vestel'de bu şekilde bir su tahliye borusu var. Yani içeride olan fazla suyu ya da işte buzdolabının erittiği suyu akıtması için bir tahliye borusu var. Birincisi arkadaşlar, şöyle bir şey söyleyeyim size. Eğer ki suyu dışarıya akıtma durumu varsa bilin ki şu borunun ucu haznenin içinde değildir. Muhtemelen ya da hazne kırık ya da patlaktır. İşte kırık olabilir veya işte alt taraftan şu motorun ısısıyla delinmiş olabilir. Bu gibi durumlar olabileceği için biz şimdi size bu durumu anlatacağız ve bu hazneyi nasıl temizleyeceğiz, nasıl sökeceğiz, şimdi ona geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu bilelim. Su tahliye borusunu bakın buraya bir tane kelepçeyle takmışlar. Bu kelepçeyi ilk önce arkadaşlar bir kesip çıkartacağız. Çünkü haznemizi çıkarttığımızda bu kelepçe bize engel olacaktır. Bu birincisi. Şimdi arkadaşlar bunu ilk çıkartacağımız zaman kelepçeyi kestikten sonra şu uç tarafını borunun güzelce bir temizleyin. Yani evinize akmasına bir engel olun. Şimdi şöyle de bakacağım. Var mı içinde bir şey diye. Evet. Bakın hatta damlamaya başladı. Bunu da şuraya bilerek koyuyorum. Şimdi arkadaşlar bu hazneyi nasıl çıkartacağız? En önemli kısma geldik. Haznenin iç kısmında. Şimdi şurada bir tane, hatta bıçağın ucuyla göstereyim. Bir giriş yeri var. Burada arkadaşlar birbirine geçmesini sağlayan bir mekanizma var. Bakın. Şimdi bunu tutuyorum. Bakın bir anda çat pat diye çekmeyeceğiz. Kırarız. Bu yüzden bir de ilk çıkartıyorsanız zaten kırma ihtimali daha yüksek. Yavaş yavaş arkadaşlar biraz güçlü bir şekilde yavaş yavaş çekiyoruz. Kendimize doğru bakın. Bir anda attı kendini. Gördüğünüz gibi çıkarttık. Yani arkadaşlar şuradaki hazneye şuradaki kısım giriyor. Hani bu kadar. Herhangi bir işte vida ya da tornavidayla falan bir işiniz yok. Sadece arkadaşlar bunun bu kısmının oraya girmesi yeterli. Şimdi arkadaşlar biz bunu temizleyip tekrardan takacağız.
Evet arkadaşlar, kabımızı temizleyebildiğimiz kadar temizledik. Bakın şuna da siz dikkat edin. Şimdi belli bir süre sonra motorun ısısı artık yavaş yavaş burayı zedelemeye başlıyor ve bir müddet sonra burayı delmeye başlıyor. Eğer imkanınız varsa bunun alt kısmına yanıcı olmayan bir kaplama yapıp takabilirsiniz. Bunu size öncelikle söyleyeyim. Yoksa da artık ileride delinme vesaire olursa bu kabın yenisini ya da buraya muadil bir şey bulmanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar nasıl taktığımızı tekrar göstereceğiz. Bakın şuradaki giriş kısımlarına motorun üzerinde bulunan buradaki bölme birbirine giriyor. Bakın size ben şöyle kısadan göstereyim. Zaten şuradaki yükseklikten bunu anlarsınız. Yüksekliğin tam olduğu yeri itiyoruz bu şekilde. Bakın oturdu, çıt dedi. Biz arkadaşlar tekrarında borunun ucuna kelepçe takmayacağız. Çünkü borumuz gayet uzun. Ama siz boru dışarıya çıkar düşüncesindeyseniz şuraya tekrardan bir kelepçe atabilirsiniz. Bakın boruyu bu şekilde içine koyuyoruz. Bunun içerisine fazladan gelen sular, yani atık sular tekrardan dolacak arkadaşlar. Ayda bir demeyelim de ortalama olarak 6 ayda biz en fazla senede bir bu haznenin kontrolü uygun olacaktır arkadaşlar.
Biz 3 yıldır kullanıyoruz yaklaşık. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştık.
Yani evet, 3 yıldır arkadaşlar biraz önce görmüş olduğunuz eşimin de dediği gibi şey vardı, işte atık su vardı.
Onu da söyleyelim.
Biz bunu bilmiyorduk. Dolabımızı işte temizleyelim diye tekrardan çıkarttığımızda daha önce de birçok kez temizledik ama hiç aklımıza gelip de buraya bu şekilde bakmak bilmiyorduk yani hiç. Şu anda işte böyle bir temizlik yaptık. Bunu da bilin. Yani buzdolabınızdan kötü bir koku geliyorsa onu sadece buzdolabının içine değil bu arka kısımdaki hazneye de yorabilirsiniz. Önceliğiniz buraya bakmak olsun. Oğuzhan ailesini takip ederseniz, videomuzu beğenir paylaşırsanız da çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.